Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yeni aldım. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> ve onunla bugün test edeceğiz ve bol bol oyunlar oynayacağız. Yani oyun derken yani bu buradaki tehlikeli küçük etkinliklerimizi oynayacağız. İlk önce ne yapalım? Bir düelloya girmek istiyorum. Düelloya. Evet. Ya. Evet. Girdik. İlk savaşçımız Janet mi olsun? Ne olsun? Tamam hadi böyle olsun. İlk defa oynayacağım. Yani ilk defa oynuyorum şu anda. Yani hiç yani bilmiyorum değil karakteri ama yani ilk defa oynayacağım yani gerçek bir maçta. Ee, be, bu, ama bir dur bir dur ama bu böyle duruyor. Al. Evet, dediğim gibi ilk defa oynuyorum. Ha. Allah. Ha. Tamam alışacağız alışacağız. İlk turdan günah gelmez. Evet, ilk turdan günah gelmez en azından yani. Tamam ya, sıkıntı yok sıkıntı yok. Yani ilk defa oynuyorum yani zaten. Ben bunu ile kesin bunu alırım bu arada. Hadi hadi ulti. Adama şimdi gerçek beni gösterelim ona. Lan ne gülüyorsun? Aa, aa. Allah'tan metalden yaptırdım. Ya ne vuruyorsun? Uçan Al şunu. Aa. Uçan yapamadık. Aa. Allah. Allah. Tamam, adam biraz pro oynuyormuş. Neyse. Bak adam direkt ulti atıyor. Ya. Hadi ama. Aa, ölecek. Ölecek, gel buraya. Gel buraya. Dur lan. Daha bunun kick şeyi var. Ben de tek hadi lan. Nasıl? Ya. Sen paroma gelseydi bari ölüyordum. Tamam tamam tamam. Hepsi yanıttan kayıp. Kaynaklı hepsi.
Tamam. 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 Belki duello ilk için biraz kötü bir seçimdi. O yüzden anneler mücadelesi oynayacağım. Yuuu. Bu arada hiç hoparlör yok. Aa. Hmm, bak. Sahne arkası güzelmiş. Hoparlör mü, sahne arkası mı? Okları yere gider falan filan. Hoparlör. Ne? Bence bu. Şöyle takalım mı daha hadi. Böyle olsun hadi. Sıfır kupa. Sıfır sıfır sıfır. Yalnız bir şey diyeceğim. Sıfırdayken eksi bir alırsam eksi bir kupa mı olurum? Bunu gerçekten denemek istiyorum ama eksi bir de ala, alamıyorum. Alamıyorum. Ha tamam. Ben biraz ilerlemiştim de. Kanka ver topu bak yanındayım bak kanka. Aman. Ben saldırıyorum valla. Allah emanet. Abi bir tane tike vur. Tike vurdum ya en azından. Alırız bence ya bu maçı. Bakın. Şurada. Hayır. Momo momo. Momo be. Ulan Momo. Oğlum Janet'le oynayamıyorum ki ben. Hoparlör. Bırak. Aa, aa canı da gidiyormuş. Ama bu ne oğlum, çok iyi, çok kötü canı gidiyor. Allah senin belanı ben. Oğlum kim öldürüyor beni öyle üç yüz altmış vurarak? Ve hoparlörüm hiçbir işe yaramadı. Hayır, hayır, hayır. İzin vermiyorum. İzin vermiyorum dedim.
Evet, Janet'le oynamaya gerçekten alışmamız gerekiyor. O, dı, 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 dı. Son anda. Ver şu topu. Beni koruyun sadece siz yeter, tamam mı? Okey. Okey. Alo. Ha, canmaz. Ha. Ha, tek başıma savaşıyorum bak. Savaşmıyorum gerçi de. üç bin dört yüz vuran bir Grom'u görmedim ben ya. Dur şimdi gelin be. Ben önü, önünüze gelin yok, yok edeceğim. Yok edeceğim. Bu ne? Baz mı bu? Yok. Grom mu? Evet. Oğlum ya ne yapıyorsunuz? Bir gidin be. Aha. Hayır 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 hayır. Momo. Oğlum nasıl oynuyorsunuz ya? Nasıl oynuyorsunuz? Neyse. Şimdi neye girsem ölüyorum. Kaybediyoruz. Merkezi kontrol. Soygun yapacağız. Soygun. Şüş. R T var. Oğlum vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim. Abi iki saniyede aldılar beni ya. iki saniye. iki saniyecik sürdü. Cidden aksesuarları falan da açıldı da neyse. Ben saf gümüş Janet'i alacağım. Janet'in hiç kostümlerine de bakmadık. Selamun aleyküm. Cini, Cini vurma. Al şunu. Dur. Nasıl bir şey yaptın? Evet. Yok. Ha, ilk defa ultiyle oynayacağım. Di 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 di. Aa, ee. Yani en azından yani hasar vurdu. Yani herkes ölebilir yani böyle şeyler her zaman olabilir yani. Hadi ama. Bu kadar da noob oynamayın ya. Hadi. Aha. O, o ben aldı, ben de onu aldım yani. Tamam biraz alışıyorum galiba. Evet alışıyorum alışıyorum.
Anlaşıyorum, gerçekten anlaşıyorum. Lan oğlum bak. Şşt, şşt. Sen ne yapıyorsun bakayım? Ha, ha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun sen bakayım? Ha. Durun bir. Ben bir şu Nani'yi bir almam lazım. Oğlum ya çok güzelmiş. Ultiyi de dolduruyorum artık. Gel gel gel. Bibi. Bibi misin? Bibi misin? Kim Bibi? Evet ben Bibi'yim. <laughs> Şöyle ıh, vurabilirsem. Hadi bay bay. <laughs> Vuruyorum vuruyorum. Kanka kankacım. Kan ay. İ. dokuz bin dur. dokuz bin canları kaldı. Bizimkisi daha full kırk altı bin. Yani biz bu Janet'ın ilerleyen seviyelerini düşünemiyorum ama oynamaya çalışıyorum. Ya öf ikide bir. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet. Allah. Kırın. Kasayı kırın. Ya internete de başlayacağım artık ya. Neyse. En azından yani ee, sıkıntı olmadı. Oha. on kişi almışım. Çüş. Yok yani on kişi almak da nedir yani şimdi? Bu ne? Dur şöyle ölmüşüm yani. Ben diğerlerinden daha az ölmüşüm. Nasıl ya? Oğlum ben yıldız oyuncuyum, şaka mısınız? En çok hasarı ben vurdum. Çok fazla kişi öldürdüm. Hadi onu geçelim de. Yani çok fazla hasar vurdum. O şu e, ben vurmuşum en azından. En çok hasar da o vurmuş ama çok alışır ben vurmuşum. En çok hasarı ben mi yemişim? Ne yapmışım? Yani ne yapayım ben işte. Aşağıları ne nedir bilmiyorum ki. Evet. sekiz kupamız hayırlı uğurlu olsun. Soygun yapmak zorundayım. Artık önüm, önüme gelenleri artık yani burada ezeceğim. Evet. Umarım ölmem. Ölmeyiz yani daha doğrusu. Kiminleyim? Oy, Leon'la. Ama Leon Brawl Stars'ta kötü, en kötü karakterlerden biri değil miydi? Ama neyse ne. Leon çok iyi oynuyor. Leon çok iyi bir karakter.
Lan hayırdır Tara, sen hayırdır kime ateş ediyorsun acaba? Biz buradayız. <laughs> Leon ateş ediyor, evet. Ben gidiyorum valla. Oo, oo. Şunu ben bir alayım da. O, oha iki bin vuruyorum. Mortis kaçışın yok benden. Kaç kaç. Kaçın yok ama ben kaçabilirim. Sen, sen kimi almaya çalıştın acaba? Burada Janet var. Ben gidiyorum Allah Allah emanet. Ben gidiyorum. Şurada bul var bir tane. Aldım aldım aldım. <laughs> Üç kişi olduk takımda. <laughs> Vallahi üç kişi olduk. Hocam haksızlık yok yani. Leon'un aksesuarı. Vallahi benim bir suçum yok. Ben kendi oyunumu oynadım. <laughs> Peki hesaplaşmaya girelim mi? Diye. Robot işgali. Bir saat sonra. Tabii de ben öyle bir şey çekmeyeceğim. <laughs> Neyse artık. Teke gireceğim. Teke gireceğim. Sonra da ödül alma bit girip bitireceğim. Bir de savaş topuna girmiştim zaten. Artık yeni de alıştım yani. Böyle atışlarına falan filan. Teke girdim de biraz sıkıntı yani şimdi. Yani. Sıkıntı yani biraz abi. Bul. Bulu alabilirim. Bilirim ve o benim yüküm. Aa, tamam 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 tamam. Evet. Arkadaşlar. Ee, bula savaşıyorsanız yakında çok durmayın çok. Evet. Bana tek attı. Derseniz art kupa aldık. <laughs> dört artı kupa nedir ya? Acaba bir daha mı denesek? Bir daha deniyorum ben galiba. Ben bir daha deniyorum valla. Tamam, bu sefer direkt saldırmayacağım. Allah. Bu beni tek attı ya. Tek attı, yine bul var. Şaka gibi orada bir spike gördüm. Aa, aa tamam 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 karışmıyorum. Karışmıyorum. Ya Tara orada spike var daha az can. Niye bana karışıyorsun? Evet tamam, onuncu sıradayım yani, tamam artık. Neyse tamam. Tek hesaplaşmaya göre biraz erkenmişiz. Ödül avı. Evet, ödül avına girip bitiriyorum.
Şşt. Neyse. Devam ki. Sıkıntı yok ki. Ee, A, Ü, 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 Ü. Ü, Ü, Ü. İşte tamam. Artık hazır. mister P, mister P. Bır, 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 bır. mister P, mister P, mister P. Ben kaçıyorum. Hi hi hi. Lay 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 la la la. Selamünaleyküm. Bir ben alacaktım onu. Bırak bir dahakine benim avımı. Bu arada ben ölürsem her şey biter. Her şey biter vallahi. Vallahi çok kötü şeyler alırlar. Ya abi. Gittin bir. Ölmeyeyim ölmeyeyim ne olur. Çok büyük. Neler yapıyorum. Aa bana bana mavi şey gelmiş. Evet. Bunu <laughs> orada fark etmeden almışım vallahi. Vallahi ben fark etmeden almışım. Aa, bu benim arkadaşım yok. <laughs> Öyle bir arkadaşım vardı yani. Neyse aman boş ver. Yani oyundaki ismi ne acaba? Unuttum. Neyse. Evet. Yine gıcık olduğum şey geldi. Şuradaki bunu bir tane videoya bakarak izleyebilirsiniz. Tamam mı? Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olun. Bay bay.